Herkese merhaba. Bu kanalda hepimizin başından geçtiğini düşündüğüm hikayelere ben ne yaptım diye soru sorarak çözüm arıyorum ve paylaşıyorum. Ben Zeynep, Samsun'da yaşıyorum. üç yıllık evliyim. Eşim iyi biri, çok severek evlendik gerçekten. Ama eşimin annesi Hatice anne. Yani dışı sizi, içi beni yakar. İlk günden beri bir gariplik vardı. Ne yapsam yaranamadım. Yemek yaparım, beğenmez. Temizlik yaparım, eksik bulur. Misafir gelir, gözümün içine baka baka, biz eskiden şöyle yapardık diye anlatır. Beni bir türlü içine almıyordu. Aylarca düşündüm. Neden böyle davranıyor? Ne yani benim hatam? Derken anladım, sorun bende değilmiş. Oğlunu kıskanıyormuş. Onu biriyle paylaşamıyormuş. Eşim tek çocuktu çünkü. Ama bunu doğrudan söyleyemezdi tabii. Onun silahı, dili hep dolaylıydı. Ben de sessiz kaldım. Arkadaşlarıma anlattım napsak diye. Yok, çözüm yerine daha kötü oluyordu. Sonra biz bilirsiniz Türkler çok korkarız el alemden. Öyle düşünmeye başladım. Onun da en büyük zaafını biliyordum. Elalem ne der korkusu. Hatice anne mahallede örnek kadın olarak tanınırdı. Titizdi, düzenliydi, dışarıdan çok kibardı. Bu el iyisin görüntüsünü anlatmak istedim. Bir gün bu meşhur market zincirlerinden bir kasiyerle konuşuyordum, laf lafı açtı. Ay, geçen gün Hatice annenin dolabında sirke şişesinin içine deterjan koymuş. Vallahi ölüyorduk, zehirlendik, çok kötü diye anlattım. Bir başka gün ben bulaşıkları yeniden yıkıyorum çünkü Hatice anneninki tam durulanmıyor galiba. E, kendimi de sağlama alacağım ya. Gelen misafirlere de güya savunuyorum gibi yapıp dedim ki, yok yok, Hatice annenin eline su dökemem ama geçen gün halıyı çamaşır suyuyla silmiş, renk atmış. Böyle böyle planlar yaptım. Anlattım da anlattım. Yaratıcılık işte. Dedikodu değil bu. Sadece birkaç küçük soru işareti. Derken gün geldi çattı. Annelerin altın günü. Hatice anne bir döndü ki eve. Görmeniz lazım. Zeynep, sen birilerine bir şeyler mi dedin? Dedim ki, ben bir şey demedim ama herkes bir şeyler uyduruyor. El alem işte. Ne der ne demez, bilemem ki Hatice anne, torba değil ki ağızları. Yüzüm zafer kazandı ama içimden de bir tuhaf oldum. Ne o biricik oğlu kaldı ne de ben. Elalem ne der? Ah o elalem. Ben sadece Hatice anneyi aynaya tuttum. O günden sonra ne beni küçümsedi, ne laf soktu. Çünkü o artık biliyordu. Zeynep susar ama el alemi konuşturursa bu oyun ters döner. Ben Zeynep, kimsenin kötülüğünü istemem ama biri beni küçük görürse onun en büyük korkusunu hatırlatırım. Elalem ne der Hatice Hanım? Elalem ne der?